Bugün otobüslerimizle uzun bir macera dolu yolculuğa çıkacağız. Otobüslerimizi yolun sonundaki garajlara ulaştırmaya çalışacağız. Hangimiz ilk garaja ulaştıracak bunu hep birlikte göreceğiz. Videomuz aksiyon ve heyecan dolu. Başından sonuna kadar kesinlikle izleyin arkadaşlar. Hani zengin ailesi bu otobüsün tekeri eksik. Çabuk ol zombi baba. Evde bir takım tekerlek olacaktı.
Merak etme Fakir abi, kaptırmam tekerlekleri la, nereye gidiyorsun?
Asıl sen nereye gidiyorsun, o tekerlek benim olacak.
Hiç de bile.
<sighs> Kapıyı bir de üstüme kapatıyordu az kalsın. Ana tekerler. E, bu sandık boş. Hani acaba şuradaki kapının orada teker çıkar mı? E, bomboş.
Buldum ki buldum.
E, buldum ha. Ana ver bakayım tekeri. Ana almış.
Hadi güle güle.
Aferin küçük zombi sana.
Zengin ailesi ben ne yapacağım? Zombi baba balkona çık. Balkon mu? Balkonda ne var ki la? Küçük zombi otobüsümüzü garaja sağlam bir şekilde getirmelisin. Duydun mu?
Sakın ha hiçbir yerinde çizik bile olmasın.
Merak etmeyin, o iş bende.
Garajda görüşürüz. Zengin umarım beni boşa çıkartmamışsındır. Ana balkondan tekerlek çıktı la.
Yolculuk için hazırım. Hadi görüşürüz baba. Ben önce varacağım garaja.
Hayır, küçük zombi yola çıktı. Hızlı olmalısın zombi baba. Hemen şu tekerimi hızlıca takmalıyım. Ee, buraya iki teker gerekiyor. Ah, taktım işte. Başka nerede eksik? Bir de şurada eksikmiş. Onu da taktım. Ana çalıştı işte. Artık yol için hazırım. Göreceksin sen küçük zombi. Garaja asla ulaşamayacaksın.
Sen de otobüs sürmeyi sevmiyorsun onunla baba.
Hey otobüs kal olduğun yerde. Kerem komiser benim otobüsüme bin buyur. Benimkisi konforlu ve klimalı. Sahiden mi? Tabii ki de sahiden. Senin için kabinleri açıyorum. İşte açtım. Gel Kerem komiser.
Küçük zombi sen misin? Demek Sonic atla kabinleri açtım. Hey, senin şoförlüğün var mı la? Oğlum atlıyorum mu atlamıyor mu? Bak gidiyorum bak vallahi bu çöyün ortasında kayıyorsan. Tamam tamam geliyorum duy. Oğlum şu kapısını açsana. Arka tarafını açtım ya zaten Bebek Sonic. He tamam la bindim, hadi sürle, daha benim yolum uzun. Yolculuk başlıyor, kemerlerinizi bağlayın efendim.
Kerem komiser tam konforlu, nasıl ama hoşuna gitti değil mi? Oğlum hani bunda klima vardı, hani soğutma vardı, neydi la bunların hepsi yalancı. Kerem komiser hepsi var ya işte, çekil de artık yola geçelim. Allah'ım ya Rabbim ya, gecikeceğim senin yüzünden garaja.
Hadi görüşürüz baba.
Allah'ım ya Rabbim birazdan görüşürüzü göreceksin sen. Kerem komiser iyi mi la arka taraf? İyi iyi, yavaş sür la, düşeceğim.
Hı, Bu da ne ya?
Allah Allah. Bu da nereden çıktı be? Bir saniye Kerem komiser. Burada bir sıkıntı var.
Sen mi koydun da baba bunu ya?
Lan oğlum bu otobüsü nasıl koydun lan böyle? İnemiyorum lan senin yüzünden. Şu otobüsünü azıcık çekme.
İyi be tamam çekecek.
Bu bariyerler ne ayak böyle ya? Ne geç kalacağım garaja. Hüsnü ne oluyor lan orada?
Hı, şuradan bir ses geldi.
Ragıp, Nazım, misafirlerimiz var lan, şunları kontrol edin. Buradan gerisi paralı kardeş. Ver bakayım parayı. Ya parayı verirsin ya da mermiyi yersin aslan.
Abi şey ya ben çok fakirim de isterseniz otobüsümü siz istediğiniz yere götürebilirim.
O zaman biz de otobüsler koyarız delikanlı. Kerem komiser ateş ediyorlar, yardım et.
Uzak dur benden, uzak dur yabancı.
Ne oluyor lan burada? Siz hayırdır oğlum? Kerem komiser senin burada ne işin var lan? Geber sen de. Zombi baba atla otobüse. Ragıp, Nazım kaçın lan, burada polis var. Abi lütfen ateş etmeyin, ben öldüm ne olur. Zombi baba kalksana. İşlerini bitirdim onların.
Ya sen ne korkak adamsın ya baba.
Sus be sus. Şimdi hepsi gitti mi Kerem komiser? Gitti tabii.
Küçük zombi beni evime götür. Doğru ya ben seni eve götürecektim de bir dur oğlum şurada bir şeyler olabilir.
Sen gelmesene, nereye gidiyorsun be?
Önce ben geldim buraya.
Hadi be oradan. O ne la? Kilitli sandıklar.
Anahtarı nerede değil ki acaba?
Bir çekil be. Ana keriz anahtarı görmedi.
Ha, o anahtarı bana ver.
Hadi be oradan. Uy şu mermilere bakın. Bir sürü metal buldum. Çok iyi. Pantolon falan. Tamam. Tam aradığım gerekli eşyalar. Ana elmas bile çıktı.
Versene onları bana, ver onları bana.
Bir gitme. Sen benim düşmanımsın. Ben düşmanıma hiçbir şey vermem. Keşke bir de silah çıksaydı ya. Ne güzel küçük zombinin lastiğini patlatırdım. Hep mermi çıkıyor. Neyse buradan alacağımı aldım sanırım.
Aa, gidiyorum ben.
Allah razı olsun, yolumu açtın. Teşekkür ederim.
Sen uyusan. Bas gaza bas. Win win.
Sürsene zombi baba, neyi bekliyorsun? Hani zengin ailesinin yanına gidecektik. Doğru ya Kerem komiser, haklısın. Hani gidiyoruz işte. Lan küçük zombi çekil önümden.
Asıl sen çekil elimden. Garajı önce ben varacağım.
Ne oluyor lan, bir benzin uyarısı geliyor. Allah'ım ya. Benzin bitiyor. İyi, Kerem komiser benzinimiz bitti la.
Ay şansımı tüküreyim. Benzinim bitti.
Anne onların da bitti. Bu dağ başında nerede bulacağız benzini zombi baba? Ne bileyim be Kerem komiser, bir dur be. Şimdi şu kabinden bir ayrılayım da belki yedek benzin vardır. Hi, benzin yok, sen bir çaldın da benzinimi.
Ne ben çalacağım be? Asıl sen benim benzinimi ayaklamışsın.
Sus be sus. Ben seni niye benzinini araklayayım?
Miau çocuklar, benzin ister misiniz?
Aa, çizmeyi giydiğimde benzini var.
Çizmeli kedi lütfen benzinini ver.
Tek bir şartla arkadaşım Şirri'yi kurtarırsanız.
Şirek'i kurtarırsak mı? Şirek neydi ki?
Aşağıda Mimikır'ın yanında.
Benim çok uzun yolum var. Gidiyorum ben. Hiç ben bu görevi yapamam.
Ana benim bu görevi kabul etmem lazım. Çizmeli kedinin benzine ihtiyacım var. Tamam çizmeli kedi. Benzini vermen karşılığında Şirek'i kurtaracağım.
Çizmeyi kedi fakir ailesi beni bekliyor. Ver de gideyim lütfen.
Şirri'yi kurtar öyle önce kim kurtarırsa.
İyi be tamam.
Ana şu zırhlarımı da giyeyim de ne olur ne olmaz. Şimdi o Mimikır nasıl vurur onu da bilmiyoruz la. Allah bu ne la, ne biçim bir tuzak ya.
O benzin almana izin vermeyeceğim baba, göreceksin sen.
Hadi bu oradan. Önce ben kurtaracağım Şirek'i. Şirek!
Ana yardım et bana zombi baba.
Hiç kimse Şirrek'e yardım edemez.
Ay sana.
He, silah buldu. Allah şurada da silah var. Onu da ben alayım bari. Allah Mimikır sana.
Mimikır şu zombi babayı öldür.
Seni mi dinleyeceğim Bücür?
Aferin Mimikır, saldır ona, saldır işte böyle.
Kardeşim beni kurtarsanıza.
Aa, çözeceğim seni şimdi.
Aa, geberme Mimikır, sen neymişsin böyle be?
Aa!
Çok teşekkür ederim küçük zombi.
Şeyi ben kurtardım.
Ben şimdi o benzini nasıl alacağım?
Kayası önce ben ulaşacağım. <laughs>
Şirek gel de yardım edeyim ben sana.
E sahiden mi?
Tuttum işte seni, çıkardım. Şirek dikkat et biraz. Buradaki dikenler çok tehlikeli dostum.
Anne! Çizmeli kedi dediğini yaptım, ver şimdi benzini.
Söz ağızdan bir kere çıkar, al.
Teşekkür ederim çizmeyi kedi.
Ana benim benzinim ne olacak?
Üzgünüm Şirrek'i sen kurtarsaydın verirdim.
Çizmeli kedi zombi baba da çok yardım etti.
Evet ben de yardım ettim.
Ona bir izin vermeyeceksin değil mi?
Ben veriyorum, al şu benzini birini.
Anne teşekkür ederim Şirek. Sen olmasaydın bu yollarda kalırdım la, sağ ol. Zengin ailesine artık yetişebilirim. Hemen şuradan benzinimizi koyalım.
Iıı, bu çok güç oldu. Babamın da benzini var artık. Fakir ailesi garajın önce benim ulaşmam lazım. Yoksa kaybedeceğim. Hadi seni küçük zombi bas.
Zombi baba gene iyisin la, benzini kaptın. Tabii kaparım Kerem komiser. Ben bir zombi babayım. Akıllıyım. Şimdi sıkı tutun. O garaja önce biz gideceğiz.
Hiç sanmam, işte garaj göründü.
Ben ulaşacağım ilk. İşte geliyorlar. Hadi zombi baba başarabilirsin.
Çok az bir şey Kaldı.
Küçük zombi dayan hadi.
Son elli metre.
Siz görürsünüz şimdi fakir ailesi. Zombi baba size kimin lider olduğunu gösterecek. <laughs> Güleyim bari zengin ailesi. Siz kimsiniz oğlum?
Anca paranızla konuşursunuz. Biz yüreğimizle konuşuruz. Ay konuştu fakir şey seni.
Garajı önce ben ulaşacağım.
Buna izin vermeyeceğim. Zengin ailesi çekilin. Zombi baba yavaşla. Dursana zombi baba. Aa, durmuyor bu otobüs. Aa! <laughs>
Yaşasın be, ben ulaştım garaja. Şimdi otobüsümü koyabilirim. Şunları da koyayım şöyle.
Küçük zombi farkında mısın? Baban kaza yaptı.
Git bir baksana.
Kaza mı yaptı? Ne kazası lan olmuş burada?
Zombi baba iyi misin?
Ana kıyam komiser.
Aa, başım.
Baba ne oldu sana?
Ne olacağımı var? Kaza yaptım. Hani otobüsüm durmadı.
Kıyam komiserin durumuna bir bak.
Ah, yürüyemiyorum. <laughs> Ah, bacağım. Kerem komiser. Zombi baba. Ah, sanırım kolum kolum çıktı. Yok be, çıkmamıştır. Çıksaydı şu anda yerinde duramazdın. Aa, çıktı diyorum sana. Ah, ne yani? Şimdi kaybettim mi zengin ailesi? Maalesef zombi baba, her zaman kazanacağız diye bir şey yok ki.
Hadi görüşürüz fıstıklar.
Size ne demiştik la, biz kazanırız demedik mi la?
Kazandık.
Hey, o ne la, otobüs indiriyor valla.
Aa, şöyle indireyim bakayım. Aa, böyle iyi mi fakir ailesi?
Az daha sür küçük zombi, az daha.
Anne aşağıda iyi kazıyorum la vallahi biçer gibi.
İn artık in. Garaja zaten sen ulaştın la bebek Sonic, ne yapıyorsun orada?
Nefes alamıyorum zombi baba.
Gel buraya, öleceksin. Heh, kurtardım seni.
Anne ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Aa, kazanan benim.
Tebrik ederim küçük zombi. Bugünkü videoyu sen kazandın. Evet arkadaşlar, bugün otobüslerimizi garajlara ulaştırmaya çalıştık.
Ve önce ben ulaştırdım.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yanı şu anda bir sonunda video açıktı. Tık ya tık ya tık ya izlemeyi unutma.
Hoşça kal, bay bay.